Bazen bir fincan çay bir köyün kaderini değiştirebilir. Buhar gibi görünmeyen bir sırrın bir çaydanlığın içinden yükseldiği, küçük kalplerin büyük dileklerle tanıştığı bir hikaye. Hazırsanız şimdi birlikte o sırrın kapısını aralayalım. Sihirli Çaydanlık Çino ve Gerçek Olan Dilekler. Bir zamanlar yeşilin binbir tonuna boyanmış, kuş cıvıltılarıyla dolu bir köy varmış. Bu köyün adı Gülveren Köyü'ymüş. Her evin önünde çiçeklerle dolu saksılar, arka bahçelerde elma ve kiraz ağaçları, sokaklarında oyun oynayan neşeli çocuklar varmış. Köy halkı birbirini tanır, yardımlaşır, her sabah birbirine günaydın demeden geçmezmiş. Köyün ortasında yıllardır kimsenin içine girmediği eski bir ev varmış. Pencereleri toz içinde, kapısı paslıymış. Köylüler oraya zamanın evi dermiş. Çünkü oradan ne bir ses gelir ne de bir hareket olurmuş. Sadece rüzgar estiğinde evin içinden hafif bir tıslama sesi duyulurmuş. Sanki biri kaynar suyun üstünde fısıldıyormuş gibi. Bir gün köyün en meraklı çocukları Eylül, Mert ve Can oyun oynarken bu evin önüne kadar gelmişler. Eylül gözlerini kocaman açarak "Orada gerçekten kimse yaşamıyor mu?" diye sormuş. Mert elindeki sopayla kapıya dokunmuş. "Belki de eski bir hazine vardır içinde," demiş. Can ise ürkek bir sesle "Ya hayalet varsa?" demiş. Ama Eylül cesaretini toplayarak kapıyı itmiş. Gıcırdayarak açılan kapının ardında karanlık bir oda belirmiş. Toz zerreleri havada dans ediyormuş. Raflarda eski kitaplar, bir köşede dikiş makinesi, bir masanın üstünde de toz içinde kalmış eski bir çaydanlık varmış. Mert çaydanlığa dokunduğu anda içinden pembe dumanlar yükselmeye başlamış. Çocuklar şaşkınlıkla geri çekilmişler. Dumanın içinden ince bir ses duyulmuş. "Ben sihirli çaydanlık Çino. Yıllardır kimseyle konuşmadım. Beni uyandırdığınız için teşekkür ederim." Üçü de birbirine baka kalmış. Eylül şaşkın bir şekilde "Bir çaydanlık konuşuyor," demiş. Çino gülümseyen bir sesle "Ben sıradan bir çaydanlık değilim. İnsanlara yardım etmek, kalplerindeki iyiliği büyütmek için buradayım," demiş.
Çino onlara bir sır vermiş. Her biriniz bana iyi bir dilek söylerseniz o dilek için bir fincan sihirli çay hazırlayacağım. Ama unutmayın, dileğiniz bencil değil, paylaşmaya değer olmalı. Eylül düşünmüş. Köyümüzde hiç kütüphane yok. Herkes kitap okusun istiyorum, demiş. Çino puf diye bir buhar bulutu çıkarmış. Dumanın içinden parlayan harfler uçuşmuş ve köy meydanında bir anda küçük bir kütüphane binası belirmiş. Mert atılmış. Ben de oyun parkı istiyorum. Herkes oynayabilsin. Kimse dışlanmasın, demiş. Bir başka buhar yükselmiş, renkli salıncaklar ve kaydıraklar gökyüzünden süzülerek köyün yanındaki boş araziye yerleşmiş. Can ise biraz düşünmüş ve sessizce demiş ki, ben annemin artık üzülmemesini istiyorum. Babam uzaklarda çalışıyor. Onu çok özlüyoruz, demiş. Bu kez çaydanlık sessiz kalmış. Ardından yumuşak bir buhar yayılmış ve köy yolunda bir araba sesi duyulmuş. Mert kapıya koşmuş. Can, bak baban geldi, demiş. Can sevinçle koşup babasına sarılmış. Çino'nun sesi yeniden duyulmuş. Gerçek dilekler kalpten gelir. Günler geçmiş, köy halkı kütüphaneden kitaplar almış, çocuklar yeni parkta oynamış, herkes mutluluk içinde yaşamaya başlamış. Ama bir gün köye açgözlü bir tüccar gelmiş. Adam kütüphane ve parkın nasıl ortaya çıktığını öğrenince hemen çocukların yanına gidip demiş ki, bu çaydanlığı bana gösterin, onunla zengin oluruz. Çocuklar istememiş ama adam gece gizlice eve girmiş, sihirli çaydanlığı almış. Sabah köylüler uyanınca park kaybolmuş, kütüphane boşalmış. Can'ın babası da ortadan yok olmuş. Eylül ağlamış. Bizim yüzümüzden oldu diye düşünmüş. O sırada evin duvarına bir yazı belirmiş. Sihir yalnız iyilikle çalışır. Eğer çaydanlığı geri getirmek istiyorsanız birlik olmanız gerekir. Üç arkadaş yola çıkmış. Karanlık ormanları geçmiş, rüzgarda dağları tırmanmışlar. Ormanın ortasında yaşlı bir çay ustasıyla karşılaşmışlar. Adam onlara demiş ki, gerçek sihir çaydanlıkta değil, birlikte paylaştığınız sevgide saklıdır. Eğer birbirinize inanırsanız çaydanlık sizi bulur.
O anda çocukların kalplerinden parlayan ışıklar çıkmış. Işıklar gökyüzüne karışmış ve biraz ileride altın rengi bir ışığın içinde sihirli çaydanlık Çino yeniden belirmiş. "Artık öğrendiniz," demiş Çino. "Sihir nesnelerde değil, kalplerde saklıdır." Köye döndüklerinde parkta, kütüphanede yeniden ortaya çıkmış. Ama bu kez çaydanlık ortada yokmuş. Çino'nun son sözleri kulaklarında yankılanmış. "Ne zaman paylaşmayı, sevgiyi, dayanışmayı unutursanız bir fincan çayın buharında beni hatırlayın." O günden sonra köyde her sabah çocuklar birlikte çay içer, birbirlerine iyi dileklerde bulunur olmuşlar. Ve her fincandan yükselen buharın içinde sanki küçük bir gülümseme gizliymiş. Ve işte çocuklar, sihirli çaydanlık onlara çok önemli bir şey öğretmişti. Gerçek sihir bir eşyada değil, iyilik dolu kalplerde saklıdır. Paylaşmak, sevmek, birbirine yardım etmek. Bunlar dünyadaki en güçlü sihirlerdir. Unutmayın, bir gün siz de bir fincan çaydan yükselen buharı izlerken belki de o buharın içinde küçük bir gülümseme saklıdır. Tıpkı bu masaldaki gibi.